Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nice aşıkların gönlünde yara. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe heyecan başlar. Buğulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle hasret ki bu bitmeden başlar. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Öyle hasrettir ki bitmeden başlar. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Uçsuz bucaksız çölleri aşarak, lebbeyk sedaları ile coşarak, nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Ağzınıza sağlık.